yedinci kata çıktım. Peki on beşinci kata da çıkabilir miyim? fifteenth floor yani on beşinci kata ulaştığınızda üç farklı kapı sizi bekliyor.
On beşinci kat.
Bu kapılarda farklı sonlarla karşılaşacaksınız. Daha dikkatli olursanız ve daha az hata yaparsanız en iyi sürpriz sonu elde edersiniz. Okey. Ya bu oyun anomali bul oyunu değil mi? Bu gerilim müziği nereden? Yapımcı beni korkutamadın. Bir dakika lan. Oyun Türkçe. Oh yes. Oyunda Türkçe var. Hadi başlayalım bebek. Animasyon ekranı olmadan direkt oyuna başlatması güzel. Uzatmıyor bak bak. Şöyle uzatmayan oyunlara bayılıyorum aga. Hmm, bu niye dışarıda? Hani bunlar Allah'ın lütfu da bu Allah'ın cezası mı? Hani bunlar evrende bu gezegen mi? Bu vazonun olayı ne? İçinde ne var la bunun? Takma yarrak falan olabilir mi acaba? He everybody. Let's go baby. Hani oyun Türkçeydi? Neyse bari biz yazalım. Kurallar. Oyun Türkçe değil gibi geliyor sanki. Ha öyleli Türkçeli. on beşinci kata ulaşmak ve apartmanın çatısına ulaşmak için çevrenizi dikkatlice gözlemleyin. bir. Hiçbir anormalliği göz ardı etmeyin. iki. Bir anormallik bulursanız hemen geri dönün. üç. Eğer anormallik bulamazsanız geri dönmeyin. Yukarı çıkın. dört. on beşinci kattan çatıya çıkın. Ben niye on beşinci kata çıkıyorum? Yoksa sevgilim beni mi bekliyor? Hmm, her şeyi iyice bir ezberleyelim o zaman. Anormalliği bulacağız. Geri döneceğiz vesaire vesaire. yedi numara, bir numara, iki numara. Welcome, welcome. Şuradaki kesin İbni Hakan. Bir dakika karıya bakayım. Karının götü maşallah, maşallah, maşallah. Ee, taksiden andırdığı kadar burası Tokyo resmi diyelim. Bildiğimiz yayla. Ratatata. Ee, çevirmemiş. Ben sizin için çevireyim arkadaşlar burayı. Lütfen apartmana çöpünüzü atmayınız. Saat ondan sonra ses çıkarmayın. Kayıp köpek Cody. Bakma bana öyle, çok tatlısın. Oo, üstteki hatunlar taş, bizim hatunlar yaş. Ya şu portre, şu resim bana resmen bizim Türk berberlerini andırıyor. Hani gidersin bir berbere, bir tıraş istersin ve bok gibi tıraş eder ya ve hiçbir şey diyemezsin. Ah, bu resmi gösterin oğlum. Rıta. Abicim ne yapıyorsun? Johnny Sins abimiz buraya transfer olmuş. Yalnız aradığın orada değil. Bak gitti o, gitti. Oraya gideceksin. Ee, güzel. New York'un haritası. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Eşek s*** oynamak gibi şurayı ezberlemek. Baksana şuraya. Bu apartman her an yıkılabilecek gibi duruyor. Başka da bir şey var mı? Yok galiba ya. Welcome, welcome, welcome. İbni Hakan. Fire exit yazıyor. Okay. Let's go baby. İlerleyelim o zaman. Kat bir. Tamam, başladık. yedi, bir, iki, altı. Altında bir problem var mı? Yok. Maşallah var. Of, göte bak, göte. Göte bak. Bir kere verir misin bana? Eyvallah. Neyse tamam, oyuna odaklanalım. on bir, on iki, bir dakika, kat numaraları değişmiş. Ama zaten değişmesi gerekmiyor mu? Şimdi bir, iki, üç kat diye gidiyoruz ya. Bence bu numaraların değişmesinde bir anomali olmayacak. Tokyo resmi. Yayla. Johnny Sins abimiz tamir yapıyor. Bu bina hala yıkılmamış. Error yazmaya devam. Cody. Hmm, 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 Welcome welcome. Bir anormallik yok, devam. Go. At the mine. Bo, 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 bo. Bana mı bakıyorsun? Tatlım bana bakıyorsan iki adım öne yürü. Üç adım yürüdü. Aha içinden geçebiliyor mu lan? Aa! Şşt. Nereye gidiyorsun? Ben de geliyorum. Demek sonunda teklifimi aldın ha. Bak şurası çok uygun, hemen gideriz. Hadi gel. Gelsene ama. Welcome, welcome, welcome. Tokyo resmi, yayla. Buralarda bir problem yok. Karılar hala çok seksi. Binanın içerisinde bana böyle bakan birisi yok. Burada bir şey var mı? Yok. Burada da bir şey yok. Devam. O zaman haydi let's go kat bir. Aynen. on beş kat varmış. Ne kadar zorlayabilir ki beni? on yedi, on bir. Şu hatun kesin bana yürüyor. Gel yavrum. Gel. Gel. Şu gözlüklerini çık. Egon yerin dibine batsın. Ya şu ne yapıyor tam olarak? Şşt. Sen mahkum musun lan yoksa? Üstündeki kıyafetler de zaten az çok tamirci mamirci diye gösteriyor ama hayırdır? Benim karıya mı yazılıyorsun lan sen? Ha? Bana bak. Eğer orada böyle delik açıp kaçmaya çalışıyorsan ben de geleceğim yanına. on beşinci katta görüşelim. Aslanım be. Ya arkadaşlar oyun çok basit ya. Anladın mı hani? Yok, her şey normal. Bombastik tadı fantastik. Ben ne kadar kolay dedikçe oyun zorlaşıyor ya lan. Bak bir strateji yapacağım. Hiçbir şeye bakmadan geri gideceğim. Ama bir dakika, önce ileri bakmam lazım. Tamam, geri dön. Burada kesin anomali var. Tutar mı? Tutarsa tutar. Yaşa Mustafa Kemal. Puh! Tam tersi psikoloji yapıyorum. Şimdi ileri gitmek yerine gene geri gidiyorum. Dön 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 ve... Sıfır numara diyor. Hala sıfır. Sinirli değilim.
Ha?
Ne oluyor lan? Ulan aç, benim karıya baktın. Aç aç. Buna koy. Dön anomali. Hop bir numara. Tamam arkadaşlar, oyunu çözdüm. Bakıyoruz. Evet, gölge parlıyor. Hmm, on altı numara. Şşt. Elini bir hareketli gördüm. Hayırdır? Sonunda akıllandın demek. Aferin. Dön dön. Hop iki numara. Gel bakayım. Tamam. Bir anormallik görmedim. yirmi yedi, yirmi bir. Welcome yazıları devam. Gölgesi devam ediyor. Az önce hareketli gördüm seni, hayırdır? Yazılar aynı. Orası kopuk muydu lan? Aynı. Fark eden bir şey yok. Welcome, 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 welcome. Ama bak kesin. Bak, adım gibi eminim. Bu böyle değildi. Eğik değildi. Bu bunu adam akıllı okuyabiliyordum ben. Dön.
Bir de on beş kat çıkacağız ya. Neyse tamam yaparız. Kolay iş. Hatun'a bir at verelim bari. Çok görüyorum. Biraz sıkıntı oluyor. Sude olsun senin adın. Sude'cim sen böyle gel. Senin memelerin o kadar geniş miydi lan? Anormallik olabilir mi la bu? Yok canım. Cody bana öyle bakma, çok tatlısın. Sen de işini yapmaya devam ediyorsun. O tüneli iyice kaz, genişlet. on beşte buluşacağız ona göre. Hmm, New York falan. Tamam geçelim ya burada. Bir dakika, böyle bir şey var mıydı? Heh. Oğlum bu anomali olabilir mi lan? on beşinci kata çıkacağım ya, her tarafa anomali koymuş olabilirler. Bence bu anomali, dön. Hop. Hey everybody. Kaç kaç kaç, yanacağız. Lan geliyor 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 geliyor. Şöyle göstermeli anomaliler yapsa var ya, ben on beşinci kata çok rahat ulaşırım yani. Attarara. Sude'cim sen böyle. Posterlere bakalım. Böyle miydi ya? Kıyamet kopmuş. Dön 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 dön. Cık, öyle değildi. Hop. iki numara. Numaralar aynı. Kara bize bakmaya devam ediyor. Psst. Kaz o tüneli iyice. Kaz kaz. Burada daha çok böyle bir sinematik atmosfer varken orada bayağı böyle bir kıyametimsi bir atmosfer vardı. Ulan eğer anomali dedikleri şey şu yedinin dokuz olmasıysa harbiden bu oyun psikopat bir yapımcı tarafından yapılmıştır. Ya bu fotoğrafa o kadar baktım ama şu adamın sakallarını kesmeyi o kadar çok istiyorum ki. Hmm, bir sıkıntı yok, devam. Let's go my üç numara. İşte bu kadar. Böyle böyle bulacağız. Kaldı on iki. otuz yedi, otuz bir, otuz iki, otuz bir, otuz bir. Şunun şapkasını alıp tavşan çıkarmayı tercih ederim. Lan bu plaket varmış zaten burada. Tamam, her şey aynı. Hop.
Surprise, mother.
Oyun sıkıntılı bak. Bir dakika. Yangın tüpü var mıydı burada? Ananı s- Dön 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 dön. Patladık lan, patladık. Bakabiliyor muyum oraya acaba ya? Ha, orası patlamış, tamam. Arkadaşlar merak yani. İnsanın başına ne gelirse ya meraktan ya ya. Birinci floor. Floor da diyeyim de bari en azından. Bir dakika. Hissettim. Dön. Kameralar şov yapıyor. Odayı ele geçirmiş, fantazi aleti yapmış. Dındereren. İki numara. yirmi yedi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi altı. Yavrum. Götün yolda kaldı. Ulan çıldırırsın ha. Hiçbir anomali yok. Sende var mı? Yok. Sende var mı? Yok. Sende var mı? Yok. Devam.
Oyun egzersiz hareketleri. sıfır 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 canım çekti kısır. Sakin. Sıfırdan devam. Telefon mu çalıyor? Şşt, Sude telefonu çalıyor. Sen bakmıyor musun? Ben bakarım. Ne oluyor lan? Kime artist yapıyorsun? Ha? Aç lan kapıyı. Aç lan! Arkadaşlar kamu spotudur. Öyle her sinirlenen komşunuzdan korkmayın. İçlerinde yürek yok anasını satayım. Kat bir. Bu kadar güzel. Tamam, saygılıyım. Gidiyorum. Ve iki numara. Bir dakika. Sen yürüdüğünde ses çıkıyor muydu? O yürüdüğünde ses çıkıyordu arkadaşlar. O yüzden geri dönüyorum. Hop. Bu oyun benim ömrümü yedi. Hadi hadi hızlı gel. Kapı kolları böyle miydi lan? Değildi. Dön dön dön. Kapı kolları böyle yanda olur. Hop. Bir numara. Bak arkadaşlar bu sefer kesin yapıyoruz. Gönder. Senin gözlük numarası sanki bir değişmiş Sude gibi ha. Feride'nin gözlüğüne dönmüşsün. Olmaz. Geri dönüyoruz. Şey yapsana abla. Başın ağrırsa salla, yerinde kalk da fırla. İyileşmek istiyorsan bu numarada beni tıkla. İki numara. Bu numaralar ters miydi? Dön. Hop üç. Seni sevmek çok güç. Dur lan, bu bu kadar hızlı gidiyor muydu? Ses çıkarmıyor musun sen şimdi? İyi tamam, öğrenmiş oldum. otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Hello.
Çöpçü müyüm lan ben? Alın götürün çöpünüzü, başkası döksün. Hop dört. Edelim seninle flört. kırk yedi, kırk bir, kırk iki, kırk altı. Ananı... Kaç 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 kaç. Ölemem ölemem ölemem. dört numaraya kadar geldim, ölemem. Kovalama. Geliyor geliyor geliyor. Hop beş. Bütün dostlarım kalleş. Nanana. elli yedi, elli altı, elli iki. Benim güzel villam ne ara böyle? Bir de <laughs> oğlum bir dakika, benim bunu hemen araştırmam lazım. Türkiye yazıyor lan altında. Erzincan Kemaliye. Oo. Güzel. Hop altı. Sudecimin götü yolda kaldı. Her şeyi inceleyeceğim. O on beşe ulaşacağım. O ses ne ya?
Ya gel de seveyim seni ya. Ama bu çok tatlı, bu çok tatlı. Ya ama ayıptır, gözünü seveyim. Şunu sevme animasyonu koysaydınız bari. Yapımcıya teşekkür ediyorum böyle küçük jestler yaptığı için. Hop yedi. Bu oyun benim ömrümü yedi. yetmiş yedi yetmiş bir, bir sıkıntı görmüyorum. Altında problem yok. Lan hiçbir anormallik yok ya. Kumar gibi resmen. Risk alıyorum. Ve sekize geçeceğiz. Hop. Oh my god. Gönder gelsin. Hmm, seksen yedi seksen bir. Artistik mi yapıyorsun lan? Ne bakıyorsun la? Ne bakıyorsun oğlum? Oyun çok kolay bitecek ya. Vallahi billahi var ya, çok sevindim buna. Hop dokuz, doksan yedi, doksan altı, doksan bir, doksan iki. Numaralar doğru. Işıklar doğru. Bu doğru. Ya bunda hiç mi bir değişiklik olmayacak? Hatunlar hala taş. Kodicim hala tatlı. Pişt. Anomali var mı? Bak oğlum on beşe çok az kaldı ha. Ona göre bitir orayı. Dön. Dön. Error yazıyordu lan, asansör bozuk. Hop on. Sevgilim alsa sevinirdim, kırmızı bir don. Ulan bir anda böyle düşsem falan çok severim. Ya Sude'cim sende hiçbir anormallik yok da şu göğüsler o kadar büyük müydü gerçekten? yüz yedi, yüz bire yüz iki, yüz altı. Burada hiçbir anomali yok. Bir anomali yok sanki ya. Bir dakika. Lan yerlerini değiştirmiş. Allah'ın özürlüsü. Hop on bir. En sevdiğim harf M'dir. Gel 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 gel. Yaklaş yaklaş yaklaş. yüz on yedi. Burası böyleydi. Bu da böyleydi. Anomali yok galiba ya burada. yüz on bire yüz on iki. yüz on yedi yüz on altı. Şurası yüz on beş olacak. yüz on beş. yüz on bir yüz on iki. yüz on üç yüz on dört. Tamam. Sende bir sıkıntı var mı? Yok. Sende bir problem var mı? Yok. Allah'ım hiçbir anomallik yok. on beşe az kaldı ona göre. Işıklarda bir problem yok. Exit yazısı okey. Bir anomali yok. Devam. Hop. on iki. Bu sefer kafiye yok. Hmm. Sende problem yok. Bu bitkinin şurada olması gerekmiyor mu? Çok kolay çözdüm. Devam. Finale doğru adım adım. Son iki kat. Devam. Işıklarda problem yok. Ulan niye sürekli ışık deyince ışıkları kapat ve gözlerini aç ve sabaha kadar devam ediyor maç. Prod'un işi tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç diyesim geliyor. Welcome'a welcome yüz otuz yedi. Bunda hiç mi değişiklik olmayacak? Ha, bak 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 yakaladım. Bak birincisi asansör tuşları hiçbir zaman böyle olmaz. Bunlar her zaman dikeydir. Ve on dört. on beş özel bir kafiyem var.
Aferin kız, oynamayı öğrenmişsin ha. Yalnız hiç risk atmayacağım. Üstüme üstüme atlar. Hop on beş. Like atıp abone olun ki olalım kardeş. Nasıl ya? Buraya da mı bakacağım? yüz elli yedi. Her şeyi kolaçan edeceğim. Her şeyi. Kapı kolları, numaralar, welcome, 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 yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli altı. Şşt, sana dediğimi yaptım. Aç o tüneli, geliyorum. Eğer beni bir numaraya atarsa seninleyim. Beraber birlik oluruz John Sins ve bu oyunu çökertiriz. Error yazıyor. Bunlar doğru. yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli yedi, yüz elli altı, yüz elli beş. Yok, anomali yok. Bak, her yeri kolaçan ettim. Hiçbir yerde bir şey yok. Hala on beş numara gösteriyor. Demek ki arkadaşlar yukarı çıkmam gerekiyor benim. Hadi bismillah. Hadi. Oh my god! Soktum. Korktum lan. Oğlum bir dakika, niye C kapısı açtı? Ben belki B'yi açmak istiyorum. Açın lan. Neyse. Ne yapıyoruz?
Helikopter.
Hadi canım. <laughs> Şimdi YouTuber'lardan bir farkım olmaya başladı işte. Abone olup like atmayı unutma, seviliyorsun. Bu video acaba beş yüz like gelir mi?